Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte basit modal verb'leri öğreneceğiz. Öncelikle can'le başlayalım. The word can is a small but powerful part of the English language. Yani küçük ama çok etkili ve çok güçlü bir parçasıdır İngilizcenin. We use it in many different ways, including to talk about abilities, possibilities, permissions and requests. Yani çok farklı türlerde kullanabiliyoruz, yerlerde kullanabiliyoruz. Ki bunlar yeteneklerimizi anlatırken, mümkün olan bir şeyi anlatırken, izinleri anlatırken, ricaları anlatırken olabilir. Let's look at each of these uses with simple examples. Şimdi inceleyelim bakalım basit örneklerle. Talking about abilities. Yapabildiğim yani yeteneklerimden bahsederken kullanıyorum ben can'i. When you want to say something, someone is able to do something, you use can. Yani bir kişinin herhangi bir şeyi yapabiliyor olma durumu, yani buna kabiliyetinin olması durumunda eğer bir şey söylemek istersen ben can kullanıyorum. Affirmative dediğimiz şey olumlu cümleler. İlk örnekte diyor ki I can swim. Ben yüzebilirim. Yani this means you know how to swim. Bu da senin ya da işte benim yüzmeyi bildiğim anlamına geliyor. Yani buna kabiliyetim var ve ben bunu yapabiliyorum. Bu benim ability'm olmuş oluyor. She can play the guitar. O gitar çalabilir. This means she knows how to play the guitar. Yani o nasıl gitar çalması gerektiğini biliyor. Bununla alakalı bir bilgisi var, bir yeteneği var ya da işte bir kabiliyeti var. Peki negatif cümleleri nasıl yapıyoruz? I cannot swim ya da I can't swim, can't swim diye de okunduğu oluyor. Ben yüzemem. This means you don't know how to swim. Yani bu da yüzmeyi bilmediğimiz anlamına geliyor. Şimdi burada normalde ben not yapısını kullandığım zaman yardımcı fiilden ayrı kullanmam gerekiyor. Yani do not dediğimde ya da does not ya da did not dediğimde birleşik yazmıyorum. Ama can yapısıyla olumsuzluk eki kullandığımda, yani cannot dediğimde birleşik yazıyorum. Ya da kısa formu olan can apostrofi ve t de kullanabilirim. Bu şekilde de ayırabiliyorum. Telaffuz ederken de can't diye de telaffuz edebilirim, can't diye de telaffuz edebilirim. Fark etmiyor. Yani ben yüzemem. Bunu yapamam. Buna kabiliyetim yok demek. She cannot play the guitar or she can't play the guitar. O gitar çalamaz, çalamıyor. Questions. Can you swim? Her zaman yaptığımız gibi aslında İngilizce'de soru sorarken cümle içinde kullandığımız yardımcı fiili cümlenin başına alıyoruz. Şimdi normalde bu cümle you can swim. Sen yüzebilirsin. Sen yüzebiliyorsun olduğunu düşünelim. Bu olumlu bir cümle. Şimdi ben bu cümleyi soru yapmak istiyorsam eğer kullandığım yardımcı fiili cümlenin başına alıyorum ve bir anda soru olmuş oluyor bu. Can you swim? Yüzebilir misin ya da yüzebilir misiniz? Can you swim? Artık bu yes no question'a dönüştü. Yani ya evet diyeceğim ya da hayır diyeceğim. Evet hayır soruları yapmış oluyoruz bu şekilde. Can she play the guitar? Can she play the guitar? O gitar çalabilir mi? Yani gitar çalıp çalmadığını, buna kabiliyeti olup olmadığını soruyorum. Ve gene can she play the guitar diyerek can'i cümlenin başına alıyorum. Burada can yapısında bu modal verb özelinde she, he, I, you, we de hiç fark etmez. Herhangi bir pronoun'u kullanabiliyoruz. Yani simple present tense'teki gibi işte he, she, it'te does olur ya da diğerlerinde do olur gibi bir durum söz konusu değil. Bütün öznelerimizde can yapısını kullanabiliyoruz. Değişikliğe uğramasına gerek yok. Şimdi giving and asking for permission. Can'in başka bir kullanımı. Bu da izin almak için, izin vermek için kullandığımız bir cümle yapısı. We use can to give or ask for permission. Biz burada izin vermek için ya da izin istemek için can'i kullanıyoruz. Affirmative sentence'lara bakalım, yani olumlu cümlelere. You can use my phone. Telefonumu kullanabilirsin. This means you have permission to use my phone. Yani telefonumu kullanman için iznin var. Yani telefonumu kullanabilirsin. Problem yok. Burada karşımızdaki kişi bizden bir şey rica ediyor olabilir. Yapmamızı istediği herhangi bir şey olabilir. İzin istiyor olabilir. Bunun için bu yapıyı gene kullanıyorum. He can go to the party. He can go to the party. O partiye gidebilir. Yani buna izinli ya da işte ben izin veriyorsam buna izin veriyorum. Negative sentence'lar zaten bir cümleyi negatif hale getirmek için İngilizce'de not yapısını kullanıyorduk. You cannot use my phone. Telefonumu kullanamazsın. Burada bu cümlelerde herhangi bir kabiliyet durumu söz konusu değil. Yani ben burada bunu kullanırken ya da bunu söylerken o insanın bunu bakalım yapabilecek mi yapamayacak mı gibi bir düşüncede söylemiyorum. Yani izin veriyorum ya da izin vermiyorum. Hayır, kullanamazsın. Hayır, telefonumu kullanamazsın. Çünkü ben buna izin vermiyorum. Buna iznim yok. You cannot use my phone. He cannot go to the party. He cannot go to the party or he can't go to the party. Burada da örnek veriyorum. Arkadaşınızla beraber bir partiye gitmeyi planlıyorsunuz. E, işte annesinden izin almanız gerekiyor bununla alakalı. Gidiyorsunuz, soruyorsunuz. O da diyor ki hayır, o partiye gidemez. İşte çünkü bizim başka bir planımız var diyor diyelim ki. Burada da gene izin vermediği için bu yapıyı kullanmış oluyoruz. Questions'lara gelelim. Soru kalıplarında da can I use your phone? Az önceki gibi tıpkı can I use your phone? Telefonunu kullanabilir miyim? Telefonunuzu kullanabilir miyim? Gene bir izin isterken, bir şey rica ederken kullanıyorum aslında.
Can he go to the party? O partiye gidebilir mi? Can he go to the party? Can'i başa aldım ve soru yaptım. Evet, şimdi should yapısına bir bakalım. Should yapısı birine bir tavsiye verirken kullandığımız bir modal verb yapısı. Yani we use should to give an advice to somebody. Advice bir tavsiye, bir öneri. Başka türlü öneri ve tavsiye verebileceğim modal verb'ler de vardır. Should bunların içinde daha zorunluluğunun en az olduğu söylenebilecek yapılardan bir tanesidir. Yani bu bence böyle olmalı. Bir mecburiyeti yok ama sanki böyle yapsan daha iyi olur. Benim düşüncem, benim fikrim bu yönde gibi düşünülebilir. Şimdi affirmative cümlelerde you should drink water. You should drink water. Su içmelisin. This is my opinion and I give an advice. Bu benim fikrim ve sana bir öneride bulunuyorum. Bir arkadaşımız geldi ve dedi ki işte çok rahatsızlandım, grip oldum, kendimi çok iyi hissetmiyorum ve işte su kaybediyorum. O zaman diyorsunuz ki bence su içmelisin. Yani benim fikrim, ısrarcı değilim, bir mecburiyet kesinlikle yok ama bence su içmelisin diyorum. She should study for the exam. O sınava çalışmalı. She should study for the exam. Çünkü bence çalışmazsa düşük not alabilir ve bu yüzden arkadaşıma ya da bir başkasına küçük bir tavsiyede, öneride bulunuyorum. Cümle yapısını incelersek de zaten tıpkı can'de olduğu gibi önce öznemizi kullandık, sonra modal verb'ümüzü kullandık ve arkasından da fiilimiz her neyse onu getirdik ve bu şekilde devam ettirdik. Negatif cümlelerde I shouldn't swim here. Burada yüzmemeliyim. Bence burası biraz tehlikeli ve çok kendimi rahat hissetmeyeceğim. O yüzden I shouldn't swim here. Gene not yapısını kullanarak olumsuzluk anlamı kattık. We shouldn't make noise. We shouldn't make noise. Gürültü yapmamalıyız. Çünkü arkadaşlarımız rahatsız olabilirler. Question formlarda ise should I call my friend? Arkadaşımı aramalı mıyım? Biraz kararsız kaldığım bir durum diyelim ki. Arayıp aramamam gerektiğini bilmiyorum ve diyorum ki should I call my friend? Sence arkadaşımı aramalı mıyım? Gene nasıl yaptık soruları? Yardımcı fiili yani buradaki modal verb'ümüzü aldık, cümlenin başına getirdik ve soru oldu. Should these students ask for help? Should these students ask for help? Bu öğrenciler yardım istemeliler mi? Yoksa kendi başlarına mı yapmalılar? We use mustn't. Şimdi öncelikle must'tan başlayalım. We use must to give a strong advice and to talk about obligations. Burada must'ı çok güçlü bir öneri ve tavsiyede bulunurken ve zorunluluklardan bahsederken kullanıyoruz. Yani should'un aksine should'da herhangi bir zorunluluk, herhangi güçlü, çok güçlü bir tavsiye ya da öneri durumu söz konusu değildi. Ama must olduğunda konumuz o zaman biraz daha güçlü, biraz daha böyle keskin hatları olan, biraz daha zorunluluk içinde barındıran bir modal verb yapısıdır bu.
Olumlu cümlelerde you must do your homework. Ödevini yapmalısın. Çünkü this is your task. Bu senin görevin. Ödevini yapmak zorundasın aslında birazcık da. Ödevini yapmak zorundasın çünkü yarın öğretmen kontrol edecek. You must do your homework. She must wait for her mother. She must wait for her mother. Annesini beklemeli. She must wait because she is too young to go there alone. Çünkü beklemek zorunda, beklemeli çünkü o çok küçük. Oraya tek başına gidebilmesi için, yalnız gidebilmesi için. Beklemek zorunda, beklemeli. We use mustn't to something that is not allowed or it's a strong rule. Yani biz burada we use mustn't to tell something is not allowed. Bir şeyin izin verilmediğini, izin verilmeyen bir durumda olduğunu anlatırken ya da çok güçlü bir kural olduğunu anlatırken kullanıyoruz. We also use this to talk about the things that are not good to do. Ya da yapılmasının iyi olmadığını düşündüğümüz şeyleri anlatırken gene biz burada mustn't kullanabiliyoruz. Mesela you mustn't smoke. Sigara içmemelisin. You mustn't smoke because it's not good. İçmemelisin çünkü iyi bir şey değil. Çok zararlı, sağlığa zararlı bir şey olduğu için you mustn't smoke. Şimdi burada shouldn't demememizin sebebi aslında bilinen, gerçekten sonuçlarının iyi olmadığı bilinen bir şey olması sigaranın ve bu yüzden herkesçe de sigara içmenin kötü bir davranış olduğu bilindiği için you mustn't smoke gayet de kullanılabilir. You mustn't smoke here. Şimdi bu cümleyle yukarıdaki cümle arasında belli bir fark var. You mustn't smoke here dediğimizde burada sigara içmemelisin. You mustn't because it's not allowed. İçmemelisin çünkü burada içmek yasak. Şimdi yukarıdaki cümlede ilk baktığımız şu you mustn't smoke dediğimiz cümlede sigara içmemelisin. Çünkü sağlığa çok zararlı. Ama aşağıdaki cümlede you mustn't smoke here dediğimizde burada sigara içmemelisin. İçemezsin aslında, içmemelisin. Çünkü bak işte duvarda yazıyor, burada sigara içmek yasak. Yani iki anlamda da kullanabiliyorum burada mustn't'ı. Soru formlarında ise gene yardımcı fiilimi başa alıyorum ve bu şekilde cümle kuruyorum. Must I visit them? Must I visit them? Onları ziyaret etmek zorunda mıyım? Mecbur muyum bunu yapmaya? Must I finish my homework now? Ödevimi şu anda bitirmeme gerek var mı? Ya da ödevimi şu an bitirmek zorunda mıyım? Herhangi bir şey yapmaya zorunlu olup olmadığımı sorarken kullanıyorum.